Adım Salih Yaşar Aybar. Ya şimdi herkesten Allah razı olsun. Herkes elini attı. Herkes bir şeyler yaptı. Ayağa taktırdık şükür, rahatım. Gözümden de yüzde beş görüyor. E, şükür yani gene de iyiyim. Herkesten Allah razı olsun. Herkes emek verdi. Bu duruma geldik. E, belediye başkanımızdan, Feke Belediye Başkanımızdan, ondan sonra Kaymakam e, Ferhat İnce'den, e, Adana Dernek Başkanı'ndan, doktorlarımızdan, hepsinden Allah razı olsun. E, beni gidip gelen o Mehmet Hoca'dan, yani herkes bir şey oldu. Allah razı olsun. Herkes e, canla başla uğraştılar yani. Her şey, dünyalar benim oldu ya.
Neler değişti hayatında?
Hayatımda çok şeyler değişti ya. Bir e, yürüyeceğim diye bir şeyim vardı. Yürüyorum çok şükür. Rahatım, merkezden Allah razı olsun. En azından bir e, ümidim oldu yani. Ayağım oldu diye çok seviniyorum. Böyle rahatım, bağırıyorum, çağırıyorum. Güzel bir şey ya, güzel bir duygu. İşte mesela kapları yıkarken yıkayamıyordum. Ee, tek ayağıyla duramıyordum. Ama şimdi e, makineme de atıyorum, yıkıyorum da.
Ömer Savaş, Çandırlar Köyü'ndenim. Şimdi bu arkadaşı burada sürekli olarak gelip gördükçe biz geliyoruz buraya. Adam kalkıyor, çay doldurmaya çalışıyor, bulaşık yıkamaya çalışıyor. Gerçekten çok üzülüyorduk biz. Tüm insanlardan Allah yüz bin kere razı olsun. Demek ki insanlar ölmemiş dedik. Tüm insanlar yardım etti. Ee, siz aracı oldunuz. Allah herkesten razı olsun. Gerçekten ayağa takıldı. O kadar huzurluyuz, mutluyuz ki. Bunu burada bu şekilde gelip gördükçe. Büyük fark var. Yani daha önce geldiğin zaman sanki dünyaya küs gibi bir hali vardı. Ama şimdi gerçekten geldiğin zaman, gördüğün zaman gözlerinde güller açıyor.